Arkadaşlar bugün arkadaşım Eymen'le birlikte FIFA mobil oynuyoruz.
Dur oğlum dur, göstermiyorsun.
Eymen Gösteriyor. Evet. Bugün arkadaşımın pro kadrosu.
Kapat.
Niye?
Kapat.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne? Çek. Arkadaşlar gelin. Şimdi maç yapsana oğlum. Bize maç oyn.
Neden?
Maç yap bakalım. Maç yap bakayım. Arkadaşımız ödül alıyor. Maymun gibi ödül. Maymun gibi ödül.
Oğlum şarkı eklesene bana. Bir de şundan ödül var.
Oğlum şarkı ekle.
Dur paket açak mı lan takipçiler?
Takipçiler.
Bakayım paket kesiyor mu? Bir boka. Neye yetiyordun acaba? Bokkal. Bokkal bir tane açayım mı? Hangisini açayım?
Açabilirsin.
Bu.
Evet. Yanma taktiği dene.
Ha, dur. Tamam bu yanma. İşte
Yansın. İki tane yansın.
arkadaşlar işte baba plosk.
İki. Ben iki tane.
Üç tane. Bir. Dur üç. Ben başlayacağım. İki. Üç. Hadi.
Oy! Çıkıyor bir şey arkadaşlar. Ne çıkıyor? Fransa.
Fransa.
Kale.
Kale.
Ne oluyor? 111.
Koruyayım mı kale? Mı?
Kaleye koy.
Koy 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 babana kendi taş.
Arkadaşlar bu adamın kaleye çok ihtiyacı vardı.
Kalede Donnarumma var. Ama çok kötü kalede.
Hayır oğlum. Onu yükseltip
Bunu buraya koyalım yedi. Bu yedekte kalsın.
yedek kalemiz.
Bak kan kan. Bak, bun, bak görünüyor bak.
Maç yapsana oğlum.
Bununla kalede bok gibi böyle.
Bak.
Evet, bu maç yaparım hadi. Arkadaşlar gördünüz mü paketi? Bir tane daha açmaya yetiyor. Bir tane de 2-3 senden. 2-3 senden.
Bu.
Tamam. Böyle.
Arkadaşlar bir tane daha atıyoruz.
Evet.
Gönderiye.
3 tane arkadaşlar. Bu sefer 4 tane.
Bastır gel iyi.
1. 4 kare. 2.